Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'nin ikinci bölümündeyiz. Zaman kaybetmeden direkt geçelim hemen.
Nothing getting in our way. In every attack, our
Biraz zorlanacağız gibi ama ne yapalım. Haydi bakalım. İtibar havlusuna git. Tamam. İtibar havlusuna gideceğiz. Modda. Modun üst tarafına atlıyorum ben genelde. Böyle alta fazla atlamıyorum. Bu sefer üstte görevim olduğu için üstte atlayacağım. Bakacağız. Çok rahat. Bastım. Hemen inelim aşağıya doğru. Hop. Şimdi yüklendi ya. Ben oyun oynarken böyle altı kişi var, fazla bir şey değil. Yani. Bak kişi var. Ses verdim. Ses verdim ona.
Ben onu görmek istiyorum. Tamam, gördü beni. Şimdi buradan Scarlet sıkıldı. Orada mı? Diyeceğim. Çanta Reyda yemeği. Bunu da al. Güzel. Evet. Açıyoruz. Bunu açtım. M dört çıktı. Ben M dört kullanmıyorum. Tamam. Baktım. Sis attı. Rushlamak. Adamın yanına niye bu kadar kasma be? Kasma lan. Yanında kasıyor ki. Kas var ya, çok kasıyor. Ha, üç seviye çantası var bak. Gör bunu. Bir tane alayım. Tek ben mi varım yok. Alayım. Hani var ya. Oraya gideceğim orada. <clears throat> Ha bu sesi biraz Bu kadar basit ya. kırk lirası var adamın. Of. Şimdi çözüm olmayan bir şey yok. Tamam. Flash bombası hiç sevmiyorum. Atik şimdi. Hiçbir işe yaramıyor. Şundan al bir de. Tamam. Hop. Mal açmış buraya, hiçbir şey almamış. Şimdi R al, al, alırım. Nerede A M R? A M R. Ha. A M R'yi aldım. Mermisini de alayım. Ben kar doksan sekiz mermisini at. Tamam. Şimdi P doksan alayım mı? P doksan alayım ben. P doksan kullanıyorum. Şurada olması lazım, evet. Allah Allah. Bir de hücum yeleği aldım. Seviye. Altına ise bakayım. Yani var ya. Şimdi en karşıya gideceğim. Oradan şeyi açacağım. Buradaki paraları da toplayalım. Ne olur ne olmaz. Al, al daha şunu ya. Heh. Burayı bir açmış ama paralar almamış.
Şimdi buraya geleceğiz. Büyük sandık nerede lan? Büyük sandığım burada olması lazım. Büyük sandık bu arkadaydı herhalde. Hatırladığıma göre büyük arkada, değil mi? Sandık burada. Bunu açamıyorum gene ya. Alo. İlk önce bunu mu açacağım açmak için? Deli oldum ya. Bir kez açıyordum. Şey kapandı. Şimdi hop. Aç dedim. Başka işe yarayan hiçbir şey yok. İşe yarayan. İşe yarayan. Şimdi açıl bari lan. elli saniye kala mı açılıyor? Bir bekle. Bir bakayım. iki, bir, hop. elli saniye kaldı. Boş ver ya, çıkalım direkt. Bunu açmak zorunda değiliz. Açınca ne, ne çıkıyor ki yani? Ben de bilmiyorum, o yüzden açmayı deniyorum. Şuraya bir inebiliriz. Şuraya ineyim ben. Ama buradan da araba bulunur. Ben bir şuraya gideyim. Sonra yürüyerek şu yola geçelim. Bekle. Bunu rotayla yapmalıyım. Hmm. Şöyle, ha. Tamam. Buraya gittim. Sonra buraya. Buraya, buraya. Diye işaretledim.
Ya oraya da işte bomba düşüyor şimdi. Hop yetişemedik ya. Olsun. Yetişiriz yetişiriz. Ha, şurada da araba varmış. Arabayı alayım önce. Drop mu atıyor şimdi de? Tam indiğim zaman drop atıyor. Aslında giderim drop'a. Bir daha P doksan çıkarsa drop'tan mermilerini alırım. De. Zor, çok zor. Bir tane sekiz x almak istiyorum. A M R ile idare edeceğiz işte. A M R'yi sona doğru kullanacağım ben. Araba geldi arkadan. Gördüm ben onu. O da durdu, o da durdu, o da durdu. O da durdu. Gel lan. Aha, ezdim seni. Gördün mü? Aa, işte. Böyle olursun. Parayı alalım. altı lirayla markete geliyor. Sanki bir şey alacaktı. Hop bakalım. Wow! Gördüm, biri sıktı bana. Oğlum ne sıkıyorum, ne sıkıyorum lan? Sıkma oğlum. Gördüm seni, haşlamayayım. Kafadan bir yer bak çık yukarı. otuz iki lirası varmış bunun da. O. Fişek. Ha, bu da geldi. Bunu da aldılar. Oo, bunun şeyi var, şeyi var, şeyi var. Kendini canlandıracak bu. Hop. Anlama. Gel gel. Hop.
Boom. Bitti. Bunun da kırk lirası vardı. Okey. Ben alacağım arabayı, kaçacağım. Bu kadar basit ya. <laughs> yüz elli iki lira topladım ben. Market pusması böyle oluyor işte. Buradan bir tane sekiz x, bir tane de bundan. Tamam, o gitti. O gitti. Şimdi atlayacaksın benim arabaya. Tamam. Bir daha hiç o tartışmalara giremem vallahi. Ben silah P doksan yaptı ha. Şöyle git. Bir daha hiç seninle çatışmaya giremem. Ben hayır lan. İşaret koy bu sefer. Ben gidiyorum. Nereye koydum işareti lan? Şurası değil mi ha? Böyle gideceğiz işte. Abo. Gelsene la buraya. Veriyor araba mı? Araba veriyor. Değil mi o? At buraya. Biraz çabuk gelsen. Haydi ya. Aha. Aha, biri daha sıkıyor. Ben seni A M R ile halletmez miyim? Al A M R, al A M R. Aldım A M R'yi. Gel bakayım sen. Ha, arkadan da biri sıkıyor. Sen de gördün. Bir tane yedi. Öleceğiz.
Nerede lan? Alanın dışına atmak neydi be? Lan niye alanın dışına attın şimdi bunu? Böyle bir bundan bas. Ya haydi lan, neredesin? Hızlı ya. Gördüm seni. Zaman şeyi basmış. Salak. Şuradan gidiyor. Ben de görmeyeceğim yani seni, öyle mi? Haydi in aşağıya. Bekliyorum. E in artık. E haydi. Keşke çıkmasaydı. Dur. Mermilerin hepsi senin. Allah'ım ya Rabbim. Bas ya bas. Lan öleceğim. Şundan bir bas. Lan ondan değil. Bundan bir basayım. Hop tamam ya. Atla şimdi arabama. Vım. Vandanara. Hmm. Vandanara. Şuraya git bakalım. Oraya gideceğiz de ilk bir şuradan gidelim oraya. Değil mi? Oh be. Var ya. Sonunda ilk şu köprüye bir gidelim de. Sen zaten gözüktü ki. Şu içerilere. Hatta işaretlemeye bile gerek yok. Abo bu suda da gidiyordu, karada da. Değil mi? Ama karada gidelim değil mi yani? Çıkarsın buradan. Az daha düşüyorduk ha. Ama karada da gidiyor, suda da. Haklı değil mi? Ara, adam adam. Gördüm seni bebeğim. Kaçamazsın benden. Bu bot. Sen bir botsun. Bir botun lootu. Hiç güzel. Bunda niye içinde turbo şey var?
Gene yeter değil mi P doksan? Fazla çatışmaya girmeyeceğim. Son iki, iki kişi kalana kadar yürümeyeceğim, koşmayacağım. Olduğum yerde pusacağım. İki kişi kaldı mı rushlayacağım. Ancak bir kişiye yeter bu mermi veya iki. Bir veya iki kişiye yeter. Aslında P doksan mermisi <clears throat> güzel vuruyor. Vurdu mu neredeyse tek atıyor ama işte bende büyülü asa yok muydu? Almıştım. Var herhalde. Büyülü asa almamışım mı? Almıştım ya. Vur vur patlatamazsınız bunu. Haberiniz olsun. Ben bunun için de saklanırım. Na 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 na. Şimdi. Aha. Vallahi bununla gidilmez. Gidilir ama şimdi gidilmez. Ohohoho! Oy, gördün mü? Ne? Ben yüz doksan üç lira mı görüyorum? Şimdi işim olmayacağı için hepsini bıraktım. Ulan burada da ne planktör var ya. Uçmak istiyorum da. Şimdi eğlencenin sırası değil. Oğlum gitti gideceğiz lan. Abilara selam, çatışmaya devam. Şöyle döndük. Woo! Benzinim sıfır oldu neredeyse. Şu tarafa dön bari. Yavaşlamayacaksın işte ya. Kaya kaya gideceksin.
Bekle bakayım. Nerede bu? Bizim araba. Kimse kullanmasın diye. Şöyle alttan bir fırlatayım onu. Kim atıyor şimdi? Herhalde ben görmedim. Koşsa belki görürdüm de birisi. İlk ona girdik bu arada. Uhu. Uçma zamanı. Hmm, bunun da mermisi az oluyor ya. Mermisi diyorum işte ya. Üf. Kafam hep mermiye gitti. Şeyi az oluyor. Benzini. Lan öyle değil. Ben bunu gerçek uçak sandım. Aşağıya indirince yukarı çıkıyor falan. Abo iki tane Uaz geliyor lan. Burada çatışma var. Ben diyeceğim. Maalesef. Giderdim böyle gidip izlemek ama. Gördüm seni M G'li kişi. Abi, bu koştu. Fena koştu. Rushladım ve iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. İkisi de orada. Kalmalı. Bir kişi kalacak gibi onlar aralarında çatışıyorlar ama. İkisi de bana rushlamaz yani takım alıp, değil mi? Woo! Gel bakalım. Böyle vuruş. Seni yok ediyor. Hazırladım. Mermiyi. Gel. Birinci olacağım, gel. Sen kaşındın da. E şimdi rushlayacağım senin üzerine.
Abo. Benim mermim de yok. Ve birinci. Kukukukureya barella Nutella. Kukukukureya barella Nutella la la la. Birinci Ronaldo. Ronaldo. Su. Tamam. elli beş olabilir. Olabilir. Ama tekli yani. Çoklu da asıl ne var? on üç eleme güzel. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşürüz. Görüşmek üzere.